Gel bana. Evet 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 evet. Güzel. Ah be. Osman abi. Kanka dur dur vurma. Vurma. Oy öldük. Anam anam anam. Ay vurdum. Sana bir sapladım. Sana da saplarsam. Güzel. Gel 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 Osman. İn lan duvardan. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Karina'nın kuzeni saplayıcı Martis var. Tank yönünden eksik kaldık. 4. ve 5. pick'ten Saber Vale tercih ettiler. Biri dedi ben tank oynamam. Ötekisi de yabancıca ben de tank oynamam demeye çalıştı ama orta yolu bulup anlaşamadılar maalesef. Tanksız oynayacağız. Olur mu tanksız oyun? Olur tabii ki abi. Neden olmasın? Ben zaten alıştım. Sezon sonu trolldür, AFK'dir, fittir. Hiç eksik olmuyor maçlarımdan. Vallahi alıştım. Sabır taşına döndüm öyle söyleyeyim. Elimizden geleni yapacağız bakalım. Bu arada arkadaşlar zahmet olmazsa 2 saniyeniz varsa videoya bir beğenicik bırakıp abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Güzel insanlar, teşekkür ederim. Desen ne yapıyorsun? Sabır kardeş. Kardeşim kardeşim ne yapıyorsun? Beraber mi oynayacağız bu koridoru? Saçmalama lan. <laughs> Oğlum gider misin? Ciddi misin? Yani baboş. Gitsen çok güzel olur da. Niyetin de yok gibi ama ne yapıyorsun? Ne oldu şimdi? Değdi mi? Ne ayranım döküldü. Ne de... Neyse yani ayrandan bir yudum alıp öldü de bizim jungle da öldü. Tank yok. Ormanda basıyorlar. Ne yapacak ki çocuk da? Bir şey yapabilir miyiz oraya ki? Geliyorum. W'm var. Gel bakayım buraya sen. Bayağı vurdum ha. Güzel. İyi oldu bu. Bunu da doşladık. Güzel güzel. Ormanını bastılar çocuğun, düşürdüler de yapabileceği bir şey de yok onun. Yani yanında tank yok. Vale'in zaten oyun başı hasarı da yok. Da baboş harbi sen burada mı olacaksın? Bana mı yapıştın? Bana mı musallat oldun? Kardeşim. Baba gideceksin mi? Harbi 3 harfli gibi bize musallat oldu eleman ya. İyi de başladık oyuna hani. Bastılar ettiler, toparladık orayı biraz, kestik biçtik de. Yani beni geri düşürüyor böyle. Vallahi geri düşürüyor. Hem kendi kasılamaz hem de ben kasılamam. İkimizi de sabote ediyor. Yani gitse nereye gidecek o da var şimdi. Şuradan bir zırh botu alacağım ben direkt. Aslında stun botu da alabilirdim. Selena'ları da var da full fiziksel hasar ağırlıklılar ya. O lane itmeye ben karşılarına gitmem gerekecek çünkü Argus'un, Margus'un, Link'in ayakkabı çok fark eder. Hala 3 level'ım ya.
Aslında var ya bu çocuk biraz kafayı kullanırsa 4 level olup gezerse mobil oynar böyle. Tuttuğunu kaldırır. Hem kendi tekler hem tekleyemezse takıma destek çıkar. Beni burada tek bırakması işime gelir. Sen gel bakayım buraya. Bak bak sağlı sollu kaçıyor bir de. Kaja beni tekleyemez de. Oyun başında tekleyemez yani hasar yetmez. Bir de dodge'layabiliyorum ben onu W'mle biraz. Blue'ya gitmişler. Görüyorum geliyorum da. Çocuk çok değişik garip oynuyor. Şunu yakalayabilirsem keserim. Gel bana. Evet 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 evet. Güzel. Ah be. Osman abi. Kanka dur dur vurma. Vurma. Oy öldük. Anam anam anam. Ay vurdum. Sana bir sapladım. Sana da saplarsam. Güzel. Gel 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 Osman. İn lan duvardan. <laughs> Güzel. Bunu da doşluyorum. Yakala lan onu. Vur bir şeyler. Gel stana. Gel gel gel. Küm var. İkimizi de kesebilir. Kaç kankam kaç. Güzel oynadık. Güzel güzel. Orada öldürme çılgınlığından can aldım. Diğerine sarktım. Ondan da can aldım. İyi oldu bu. Hasarımız iyi çıkıyor bizim gerçekten. Bir de onların piki de kırılgan. Tankımız yok. Eyvallah tamam. Böyle de bir avantajımız var. Bunu kullanmamız lazım. İyi başladım. Farmı ortak almamıza rağmen farm durumum fena değil yani. Bunu bir de tek alsaydım şu an 3.5-4K farmım olmuştu bu killlerle. Ama iyi oldu iyi. Şurayı da hızlıca bir itleyelim. Bir de kule baretine yapışabilirsem var ya. Şu Kaja'yı kesip dakika 5 olmadan ne altın alırım oradan belli değil. Güzel. Çocuk dediğimi yapıyor sanırım. Mobil oynuyor. Aslında XP'ye gitse oyun başı hızlıca 4 level olacaktı ve beni de geri düşürmeyecekti. XP'de daha erken 4 olurdu. 4 olacaktım. Mobil oynayacaktım baba. Niye bizi burada tribe soktun ki yalandan? Olsun ama durumumuz iyi dediğim gibi sıkıntı etmeyelim. Bütün olumsuzlukları görmezden geleceğiz abi. Şurada gelen giden yok gibi. Biraz altını hızlarsak fena olmaz. Güzel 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 güzel. Kaja mid de görüyorum onu. Aslında var ya o gelene kadar ben buraya sülük gibi yapışıp burayı yıkarsam efsane olabilir. Bana donk atıyorlar da W ile kaçabilirim. Yıkacağım bu kuleyi. Çok altın aldım. Güzel. Anam. Keserim. Ah be, saplayabilseydim gerçi az canı kalırdı. Ama güzel. Kuleden 200-250 gold aldım. Bir de ana kuleyi yıktım. 100-110 da oradan aldık desek Allah bereket versin. Güzel güzel iyi farm aldık. Vallahi iyi kastık. Ama eleman da bizim kuleye yapıştı işte. Bir de tank olmadığı için mid zorlanıyor. Sen ne yapıyorsun AFK?
Oyundan ayrıl dedi de. Şu umutsuzluğu bitirdim mi hasarım efsane çıkacak. 3700 gold'um da var. Aha da umutsuzluğum da bitti. Güzel. Şimdi iyi olduk işte. Bir tane kanoslamış katıp araya tanka dönsem tanklayabilirim takımı aslında. Yani önde duracak bir şampiyona ihtiyaç var. Şuradan bir kanoslamış alalım. En mantıklısı böyle olur. X-Pork'umuz da var zaten. Onunla ben önde dursam şahane olacak da midde düşmemeleri lazım. Ama tank eksikliğinden dolayı yapacak bir şeyleri de yok. Bir de Saber.
Ally has been slain.
Oho. Adam AFK.
Our turret has been destroyed.
Ah be kardeşim.
Enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
Ah be oğlum ya. Lan stun tutmuş, gel bana. Yakaladım seni. Nereye kaçacaksın? Sapladım bir de.
Enemy.
Güzel. Şu elemanın ultisi var mı acaba? Bence bu kadar açıldığına göre vardır. Ultisi varken onu kesemem de kapluş gidiyor. Kapluş gidiyor. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Ben görüş versem gelir misiniz acaba? Fiskem de var.
この両刀は我が牙とな
Yok. Bu çekecek beni. Çekerse arkasındakiler 1-2 vuracak, öleceğim. Gelmeye de oralı olmadılar açıkçası. Senin ultini bir alırsam ben. At onu. Ah be lan, bir saniye erken bassaydım. Ultisi gitti bunun. W. Aslında W ve fiske yapabilirim de. Arkası var, arkası işte. Biz eksiyiz abi ya. Eksiyiz. Adam avantajımız var. Dezavantajımız var. Tank dezavantajımız var. Oğlum niye AFK'sın ya? Oy oy. Bir bitmiyorsunuz be. Çimende ne yapıyor? Gördüm ki. Oradasın, gördüm ki seni. Ne vurdu bu? Alo. Ne attı bu? Osman gelme lan. Fiskem var. Bak bak bak. Pençe atıyor bir de bu da.
Our turret is under attack.
Ne yapacağız bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum. Bu eleman gelmesi lazım. Evine meteor düşmediyse, sel basmadıysa, yanmadıysa gelmesi lazım. Niye gelmiyor bilmiyorum da. Vallahi adam dezavantajımız var yani. Eksikken nasıl kazanabiliriz? Bir de tank yok, bir şey yok. Güzel başladıydım, geri düştük ya.
我が相手
Allah Allah. Vallahi sezon sonu olduğu için alıştım artık, kızamıyorum ya. Hemen hemen her maç böyle de. Yani güzel başlamışız. Neden? Neden? Neden yani? Neden? Late'imiz de kuvvetli bu arada. Xborg var. Veil var ya, Veil. Ocak söndüren, hoplatan zıplatan Veil var. Ben tanklaşıp önde dururum. Arkadan bam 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 yağdırırsın. Hatta bana bir büyülü kılıç güzel gider tanklaşmak adına. Ver şunu abi. Sen ne yapıyorsun lan? Osman. Hey, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Sapladım sana da. <laughs> Adamı kesmek için içeri girdi de.
Ah be kankam, ah be kankam. Martis bu anlamda iyi oluyor. Çoğu şeyi bozabildiği için. İyi bir kahraman. W'su özellikle. Kaja'nın farmı da almış başını gitmiş valla.
Under attack.
O Kaja'ya çekilmememiz lazım.
Our inhibitor under attack.
Şurayı hemen bir itip topuklarsam çok güzel olabilir. Hemen gitmem lazım ama yakınlardı.
Rampage.
Gelmeden bir stun gelebilir de. Tamam güzel. Base'imizi attık. Ya oyunu soğutmaktan başka çaremiz yok. Soğutursak kazanma ihtimalimiz var. Çünkü late pick'imiz gerçekten güçlü arkadaşlar. Ha, eksik adam var evet. Ama her zaman umut vardır ya. Umudun olmadığı yerde hiçbir şey olmaz zaten. Sadece işte bu kompozisyonu güzel kullanmamız lazım. Koordine etmemiz lazım. Vale böyle bir zıplatırsa bir ulti çatlatır. Üzerine X-Borg falan. Yarı canları kaldığı zaman da ben gir araya bam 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 saplarım ultiyi. Zaten Karina gibi ultimiz var. Sıfırlandığı için. Ama böyle tek tek ölmemeleri lazım işte. Link için Vale free kill. Geldim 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 oğlum. Geldim. Seni bir saplasam. Güzel. Şeyi patlattı. Büyülü kılıcımı patlattı da. Farmım iyi ya. Şu AFK eleman bir gelse adam sayısını eşitlesek vallahi late'e götürürsek kazanırız da. Gelmesi lazım o elemanın gelmesi. Şimdi zırh delme olabilir de esaret yok karşıda. Acaba bitmeyen savaş alsam. Bu kahramanın güzel de bir can çalması oluyor bazı zamanlar. Bitmeyen savaş daha çok yakışır diye düşünüyorum ve skill'lerimi hızlı döndürür. W bastıkça ben fightlarda bayağı iş yaparım. Ver abi bitmeyene. Aha! Senin ultin de bitti. Onun da canı az. Dur bakayım. Sana ulti... Lan kesecektim ben onu. Buna koşacaktım lan hız alıp. Osman seni yakalarsam var ya çerez gibi kıtladım oğlum. 10 milyonu itme sakın. Bence de itmemiş, yukarı kaçmış çünkü. Mantıklı olanı yapmış. Yoksa kıtlayacaktım onu da. Ondan ona sarkmayı planlıyordum. Eleman kill'i aldı. Oo. W'm var. Tamam. Oy bu çok oldu, bu çok oldu. Çık çık çık. Büyülü kılıcım patladı yine. Allah'tan var ya büyülü kılıç almışım yoksa teki yediydik. Çık abi çık çık çık. Sur diyor rakip de ya. Aslında var ya bak gerçekten farmım iyi ya benim. Azıcık toparlasa bizim takım ihtimal var ya. AFK ile daha önce çok maç kazandım da. Oynamaları lazım da bak yakalanıyor işte böyle Vale var elinde. Lancelot yakalanıyor. Vale yakalanıyor. Şunu kesmem lazım.
Xbox sen de öldün. Lord da gelişecek şimdi. Ne anladım ben bu işten? Vallahi Umut fakirin ekmeği ya. Oğlum Lord gelişti ya. Tam da var ya öyle bir yerde satıyorsunuz ki.
Our inhibitor turret is under attack.
Ben kazanma planları şey yapıyorum. Siz öyle bir yerde oyun satıyorsunuz ki. Yani gelişmiş Lord gelecek. Alıyor adamlar. Gidip çalamam ki ben onu. Çarp yok. Minyonları soktular mı içeriye? Argus kilitleyecek. Oraya bitecek. Allah Allah. Kıtlayalım onu tek başına bak. Bak. Yalnız da adamı kesiyor. Kitledim ben bunu bayağı. Zıplattım da. Sapladım bir de. Sen ne yapıyorsun? Ona da vuracağım. W'm geldi. Güzel. Kıtla kıtla bunu da kıtla. Kazanırız. Tamam. Ah be oğlum onu bir kıtlayabilseydim var ya. Çok güzel oynadık. Lord'a kadar Veil doğuyor. Ben bir Athena alsam bunlar bana çok büyük hasarı vuruyor. Ya da bir ölümsüzlük alayım ben. Ölürsek oyun bitecek. Adam eksiği zaten yani. Bu Lord'u tutarız abi. Güzel oldu güzel. İyi sattılar. Orada bozdum bayağı bir şey yaptım. Oyaladım Argus'u çıkamadı. O ulti açtığında onu bayağı bir kitleyeceğim ben. Stun'ımla bayağı bir 2-3 saniye oyalarım. Zaten 5 saniye ultisi olsa 3 saniyesi falan ben kafadan oyalarım onu.
戦う 相手がいないことが一番恐ろ しい。
Güzel güzel. Lane'leri de tutmamız lazım. Minyonlar büyük işte. Tekrardan büyük farm gelecek. Ama Saber gelmesi lazım yani artık 13 dakika oldu. 10 dakikadır AFK'sın kardeşim. Böyle tek yakaladığımızı kıtlamamız lazım da. Anam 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 anam. Kaç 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 kaç. Çakallar pusuyor. Kaja normal şartlarda bana tek atması lazım da şu büyülü kılıç var ya 2'dir 3'tür hayatımı kurtarıyor. Allah'tan almışım onu. O kadar işime yarıyor ki şu an.
とは寂し
Ama bunun arkasını doldurmamız lazım arkadaşlar. Hadi biraz taşın altına elinizi sokun. Şu Xborg önümüzde falan dursa, skill kullandırsa, Kaja'nın ultisini falan alsa. Ben bozuyorum zaten öyle oynatmıyorum onları da.
Under attack.
Biraz destek, biraz şey lazım. Takım oyunu lazım.
う相手がいないことが一番恐ろしい。
Güzel. İşte böyle abi. İşte bunu yapmamız lazım. Bir tane de Lord çatlatabilirsek var ya araya. Range büyücüleri falan yok. Tutamazlar da. Yürür gideriz onunla. Sen ne yapıyorsun kanka? Lan! Oğlum deli.
本物の戦い。
Büyülü kılıcımı patlatmak için zorladı ya. Çılgın.
Our turret has been
Yakalarım onu da. Bak böyle öndeyken bir zıplatsak bir hoplatsak. Eksiltip eksiltip ilerlesek var ya kazanacağız da.
Xborg tek oynama, tek oynama. Bak minyonlar falan gelecek. Minyonlar geliyor abi. Lane'lerimizi ileri sürmeden açılamayız zaten. Adamlar çıkartmıyor bizi buradan. Takım fight, combo, mombo, jombo lazım bize. Bu tarz şeyler lazım. Ben diyorum combo, mombo. Adam tek başına yakalanıyor ya. Ben diyorum Lord lazım, o lazım, bu lazım. Bu ne yapıyor? Keserim ki seni. Kanka, kanka minyonlar gelecek. Minyonlar gelecek.
We're behind in gold.
Tut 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 tut. Minyonu tut. Minyonu tut. Gel gel gel. Her taraftan gelecek ki ama. Lan öldün mü? Nasıl? Kaç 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 kaç. Ölme. Tutamam tek.
Our inhibitor turret is under attack.
İlkten de geldi minyon. Oo. Kanka minyon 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 minyon. Minyon tutmamız lazım. Argus kitlerse bitirir. Argus link kitlemesin. Gel. Çabuk gel çabuk gel çabuk gel çabuk gel. Öleceğim ben. Çabuk gel. Lan canım da bir kaldı.
Base is under attack.
Kanka kaçmam lazım. Fiskem var. Lan sen ölme bari. Athena ver bana. Oğlum geriden geriden Veil geriden geriden oynayacağım. Babacım o Veil'i geriden çıkma öne. Arkadan kulenin arkasından vuracaksın. Kitlerlerse bitecek ya. Güzel. Minyon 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 abi. Minyon önce minyon önce minyon. Sürekli her yerden minyon geliyor ki. Aha da bozdum bunu. Lan hadi mi lan. Lan 70 canı kaldı be. Tut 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 minyonu tut tut tut. Bitmesin tut. Lord var. Lord'u nasıl alacağız ki? Oho, Argus onu dızlıyor ki. Şunu kesmem lazım. Gel buraya. Adam eksiltmezsek bitecek abi. Adam eksiltmezsek vallahi bitecek.
我が牙となる。
Lan 15-20 dakikadır neredeyse AFK'sın. Gel lan artık Saber, gel gel. Meteor mu düştü evine? Gel gel kankam. Üf, sen de satma be işte. Satma be. Satma. GG Saber sur deminden beri. Hiç ümidi yok ki adamın yani. Uğraşıyoruz da boşuna uğraşıyoruz. Vallahi boşuna uğraşıyoruz ya. Minyon geldiği gibi kuleye kilitlediği zaman Argus bitecek ki. Nasıl tutacağız bunu? Ha? Tutar mıyız? Yok. Yok abi baksana kocaman minyonlar nereye tutuyorsun? Boşuna demiyorum yani fakirin umudu ekmektir diye.
Abi yani AFK'mız var oğlum. Zaten oyunu bir yere kadar domine etmişiz ya. Vallahi bakın arkadaşlar, sezon sonu bütün maçlar böyle ya. Bütün maçlar böyle. Neden video atmadığımı şimdi anlayabiliyor musunuz? Bazı zamanlar gerçekten video çıkmıyor ya. Hep böyle ya. Hep bir AFK, bir fit. Bıktım artık sezon sonu diye. Ben bunu atacağım size. Görün diye sırf. Ne zorluklar çektiğimi video çekebilmek için. Hak vereceğinizi düşünüyorum bana. Böyleydi. Umarım eğlenmişsinizdir. Şunları da reportlayacağım. Hamsi. Hamsi. Vallahi hamsi kafalı. Cidden. Yani iyi başlamışız oyunda. AFK kalıyor ya bak. Tank mank almıyorlar. Ona da okey. Hele şu Vale zaten. Hatta bu var ya, Hamsi'nin böyle şeyi olur ya, Gürcü. Gürcüsü olur yani böyle. Ya neyse <laughs> onu yazmayayım da. Bu Hamsi'nin yabancı olanı, yabancı. Gerçekten ya. Böyle arkadaşlar ya. Vallahi böyle sezon sonu diye böyle arkadaşlar maçlar. Hep böyle geçiyor ya. Yani 4 kişi domine ediyoruz. Gene bir yerlerden patlıyorlar. Bir yerlerden sıkıntı çıkartıyorlar. Böyleydi arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğlendiyseniz, hoşunuza gittiyse bir like ve bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. %31 hasar var. Bayağı da tanklamışız. Bayağı da kule vurmuşuz. Böyleydi. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.